Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihat.
Ben de Harun.
Bugün sizlerle Jenga oynayacağız. Jenga'yı arkadaşlar seri haline getirdik.
Seri haline getirdik.
Şimdi oynayalım. Seri hali yani çok oynayacağız böyle. 2 böyle 10 tane falan oynayacağız.
10 bölüm yapacağız. Öyle diyelim.
Yani öyle bilelim. Şimdi başlayalım.
Başlayalım.
İlk önce taş kağıt makas diye başlayalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yendim.
Başla.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım ilk önce. Zaten biliyorsunuz bu oyunu. Önceki videolar bir tane önceden video atmıştık. Ben şimdi oynayayım.
Arkadaşlar Cihat çektiğinde de şunu söyleyeyim. Yeni eve taşındığımız için video gelmiyordu. Artık sık sık gelmeye getirmeye çalışacağız.
Gelebilir. Arkadaşlar bir de her zamanki gibi ama burada bir yeni kural ekledik. Dokunduğun taşı oynamak zorunlu. Oynamazsan oyun bitiyor.
Evet.
3 defa uyardıktan sonra.
Hadi çek.
Şimdi.
Hangi taşa dokunuyorsun? Onu çekmek zorundasın.
Çektim.
Sıra bende.
Arkadaşlar arkadan çekiyordum, onu tuttum düşmesin diye.
Risk almayalım.
Ben onun yerine buradan alayım.
Alabiliriz.
Arkadaşlar biraz sessiz olacağız. Arkadaşlar bu arada dokunduğum değil de yani böyle çekeceğin taşı geri koyamıyorsun. Yarım çektiysen.
Arkadaşlar yeni birkaç oyun da aldık. Onları da Allah kısmet ederse oynamak istiyoruz.
Evet. Arkadaşlar oyunu araştırın.
Hayır.
İsmi Koridor. Arkadaşlar şimdi yan oldu. Biz bir defa daha dizeceğiz. Dizip arkadaşlar geri geliyoruz. Oku fokus. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yeniden dizdik.
Tekrardan başlayalım. İlk ben bu sefer başlıyorum.
Bu sefer Harun ilk başlasın. Ben senin yerine alayım. Ama bu son. Bir daha almıyoruz. Kendi elin deyimiyle.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada gitgide videoların süresini de uzatıyoruz. Vaktimiz oldukça uzun yapacağız. Arkadaşlar oyunumuzun ismini de dediğim gibi Koridor. Araştırın, videosu da gelebilir.
Güzel bir oyun. Biz seviyoruz.
Evet.
Arkadaşlar abone sayısı da düşmüş bu arada. Abone de olup like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar kendimizi övmek gibi olmasın ama biz bugün turnuva yaptık, birinci olduk.
Şimdi arkadaşlar fotoğraflar elimizde olsaydı, şu an elimizde değil. Olsaydı slide gösterisiyle gösterirdik bütün kazandığımız şeyleri. Ama oyunları gösterebiliriz. Şu oynadığımız oyunlar bile, örnek reverse oynadık.
Onları kazandık.
Jenga, onlar da turnuvadan kazandık. Birinci, ikinci falan olduk. Şimdi biraz sessiz olalım.
Gitgide yavaş
Yavaş yavaş yükseliyoruz.
yükselmiyoruz. Kule bozuluyor.
Arkadaşlar bu arada oyun oynarken siz yenmeye bakmayın. Eğlendiyseniz iş bitmiştir yani. Eğlenin ki yeterdir. Bak. Arkadaşlar bu arada ceza da var. Cezayı bu sefer siz yorumdan belirleyin. Hep siz yapın siz cezayı. Bakayım neler var. Heh, bak.
Arkadaşlar siz belirlemek istemiyorsanız eğer şöyle bir şey yapalım. Biz ayarlayabiliriz. Ama bizim cezalar da acımasız oluyor. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar bu videoları arkadaşlarınıza, tanıdığınız kişilere de paylaşın ki izlesinler yani öğrenebilirler. Like atsınlar, abone olsunlar. O bak sallandı. Of, bu iki tane taşın altına.
Oh. Her an düşebilir. Tehlikeli yerlerden oynuyoruz şu an.
Benim kesinlikle Hanife.
Öyledir inşallah. Bu sefer ben seni yeneceğim. Diğer elde sen beni yenmiştin.
Bu arada şimdi ben eğer yenersem video bitiyor. Eğer Harun yenerse bir defa daha
Önceki elde 1-0 o yenmişti.
3 defa oynarız yani.
Eğer bunu da ben yenersem Cihat yine dizip kim kazanacak onu belirleyeceğiz.
Arkadaşlar elimizden geleni kadar uzun videolar çekiyoruz. Ben uzaklaşayım. Her an benim üstüme gelebilir.
Şu anda epey bir yaptık ama bence önceki videomuz daha fazla yapmıştık. Bak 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 bak. Arkadaşlar tamir ediyor şu an. Tamir ediyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Biraz.
Hadi devam.
Aa, sen kendini tamir ettin.
Hayır, koyarken düş, eğer çekerken düşseydi şey sayılırdı, sen yenerdin yani. Bak mesela seninki düşecek.
Düşecek. <laughs>
Ne yapalım, kısmet.
Yani yenildi. <laughs> %99.9.9.
Kim yenildi Cihat?
Ha ha ha.
Ama ben arkadaşlar şöyle bir şey var.
Arkadaşlar.
Ben çekerken yani düşmedi. Çekerken düşseydi şey olurdu.
Ama arkadaşlar siz kazananı belirlersiniz yoruma yazıp. Çünkü ama her türlü bence ben yenmişimdir. Çünkü şimdi onun çekti, tamam bir şey olmadı ama koyarken bir şey olmadı. Arkadaşlar hadi sizin için de bir daha yapalım. Jenga. Hadi oku.
Düzeltip hemen geliyoruz. Epokus.
Yaptık arkadaşlar. Bu her türlü ben yenmişim. Cezayı her türlü Harun çekiyor her zamanki gibi. Arkadaşlar beni yenebilen var mı? Kendimi övmek gibi olmasın ama.
Hadi başla.
Hadi bu sefer ilk ben başlıyorum.
Bu sefer inşallah yeneriz. Çok riskli bir yorumu çektik.
Arkadaşlar çok riskli bir yere çektim. Eğri biraz arkadaşlar ben yaptım. Öncekini Harun yapmıştı dimdik. Ben yaptım bu sefer. Eğri büğrü. Biraz trolledim.
Oh. Kendini trollümüz.
Arkadaşlar görüyorsunuz herhalde eğri olanı.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Yani benim yeneceğimi de görüyorsunuz. Görmüyorsunuz da düşünüyorsunuzdur. Ben anlıyorum.
Bu arada bazı arkadaşlarımız sonradan abone olmuş olabilir bize. Jenga 1'i görmedikleri için bu hashleyeceğiz diğer videoyla. Yani birleştireceğiz gibi bir şey olacak ama birleşmeyecek. İki video ayrı ayrı olacak.
Evet bu yani biliyorsunuzdur muhtemelen şeyi. Öyle olacak.
Böyle bir kanala bir yer açacağım arkadaşlar. Jenga oynama. Arkadaşlar bu arada Koridor, Mangala bu iki oyunu da turnuvadan kazandık. Sizce bu oyunlar Mangala Koridoru oynarız.
Reversi'yi unuttum.
Reversi oynamıştık. Reversi'yi de şey getirmiyor istiyoruz ama öyle yukarıdan çekemiyoruz işte. Bir makine almamız lazım bizim.
Hadi baş. Devriliyor. Niye devrilmedi? Şimdi bakın ne devrilir.
Benim ismim ne? Cihat. Soy ismim ne? Sarsılmaz.
Hayır, niye yalan atıyorsun? Batmazdır.
Ha ha ha. <laughs> Arkadaşlar onun ismi Harun Efe Sarsılır.
Hayır, benim adım Harun Efe Batmaz. Neyse, ayrıntılı konulara girmeyelim.
Arkadaşlar şimdi bunu toplayıp geliyoruz. Arkadaşlar bitişe geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Eğer kanala aboneyseniz şey yok, sıkıntı yok.
Like atmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz.
Kalp atacağız.
Hoşça kalın. Bye.
Bye bye.